Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Video başlamadan önce videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bozkirli takkalı dişi yavrumuzu uçuracağız. Hava çok güzel, biraz rüzgarlıydı, yağmur yağdı. Rüzgar dindi, kaldır Ahmet.
Başka bir şeymiş.
Evet, efsane burada. İsmail Karagöz. Meşhur, kanalımızda en çok izlenme oranına sahip olan beyaz perçemli dişinin sahibi. Abi nasılsın? Hoş geldin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kuşlar ne alemde?
İyi yatıyorlar ya.
Uçan kaçan.
Var birkaç tane.
Beyazın bir kardeşini çekmiştik İsmail abi.
Evet.
Dumanlı. Erkek, eke.
Erkek.
Ne oldu abi?
O da eşe attım, yumurtada yatıyor.
He, şu anda uçuramıyorsun o zaman.
Şu anda uçurmuyorum, hava
Var mı o beyazlardan yine?
var.
İsteyenler oluyordu İsmail abi. Onlarla irtibata geçmişindir.
Anca yazın. Şu anda bir tek yavrusu var.
Aynı. Ne zaman geleceğiz?
Yaz abi.
Yaza değil mi? Artık kış geldi.
Ya kışın bizim orada kuş uçurması biraz sıkıntılı.
Uçum zor. Aynen.
Soğuk.
Atmaca var mı abi?
Atmaca her zaman oluyor.
Aynen. Abimizde güzel kuşlar var.
Onlardan bir dumanlı takkalı aldı.
Aldı mı?
Aldı.
O bir tane de şey başlıyordu abi. Gene beyaz perçemlinin bir yuva altı mıydı?
Altıydı.
Eke. Eke antrenman veriyordun.
He, iki antrenman veriyordu.
Yine o ne oldu?
Onu da kestim. Damızlığa ayırdım onları. Beyazlar hep damızlıkta.
Anladım.
Beyazlar, dumanlılar damızlıkta.
Anladım abi. Kuşumuzu bıraktık.
Yavrularını uğraşıyor.
Evet, şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizi de göstermiş olalım. Altına kuş açtığımız zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Kanaldaki arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Bizi takip etmeye devam etsinler.
Evet. Sen de mi YouTube kanalı açtın?
Yok. Caner'i de bizi de takip etsinler.
Tamam. Hayır, biz sen fark etmiyor abi, biz beraberiz.
Güzel kuşlar beraberiz. Biz kardeşiz.
Benim kapıma gelen herkes benim dostumdur abi. Zaten düşmanımız gelmez buraya.
Gelmez.
Aynen.
Anca bizi sevenlerimiz gelir.
Aynen. Aynen. Altına şu anda kuşlarımızı açtım arkadaşlar. Maşallah. İlk çalışmasını yaptı arkadaşlar.
Aferin. Hop. Rüzgar sürüklüyor arkadaşlar kuşu. Aşağı yönde estiği için kuş fişek tutamıyor. Ama taklayı da bırakmıyor hayvan.
Lastik mi la gene? He. Yok. İş yerindeyim. Sabah bir elini
Ay maşallah. Çok güzel mesafe yaptı arkadaşlar.
He. Hastaneye götür. Yok. İki lafı bir araya getirip konuşabilecek adam yok amına koyayım yerinde. Vallahi. Çıkıyorum birazdan. Sen ne yapıyorsun? Maç.
Maşallah. İsmail Usta yine güzel bir sefer çıkarttı.
Güzel maşallah. Ya.
Maşallah. Aferin. Usta hala tepiniyor.
İyi maşallah.
Hala tepiniyor. Aferin. İsmail abi rüzgar sürüklemesine rağmen bırakmıyor taklayı.
Güzel. Evet. Güzel. Maşallah.
Arkadaşlar kuşun altını biraz daha kalabalıklaştırdım. Hava iyice karardı.
Allah çok şükür yarabbi. Beraber. Şey, çay hangisinde abi? Seninki çıkar herhalde. İnşallah abi.
Aferin.